Dubai'ye geldik. Bakalım
Dubai'de geceliği 30 bin dolar.
biri bizi karşılayacak mı Dubai? Böyle bir otel dolu olsaydı çok mutlu olacaktım. Direkt hatta bir soğuk kahve yapıştırdım ama.
Ya harbiden 30 bin dolar ne ya? Aa.
Palmiye şeklindeki adanın köşesinde.
Bu nasıl bir... Bu ne oğlum?
Oo! Hiç böyle bir otelde kalmamıştım arkadaşlar. Şampanyamız var. Dolu
Geceliği 30 bin dolarsa oradaki kola var ya harbiden söylüyorsun 200 dolardır ha. Dur bir bakalım mı şuna ya, merak ettim.
dolu olsaydı çok mutlu. Kahve kapsülleri, çaylar, boş.
Oha güzel.
Aa, burada bir şampanyamız var güzel.
Kokonat su.
Kokonat suyumuz var burada.
Hindistan cevizi suyu yani.
Aa, buz mu? Dolu olsaydı çok mutlu olacaktım. Direkt hatta bir soğuk kahve yapıştırdım ama ilerliyoruz. Kocaman bir yatağımız var. Hemen bir test. Çok güzel.
<laughs> 30 bin dolarlık oda değil la bu.
A kalite bir yatak. Direkt şurada uyuyabilirim daha fazla yatakta vakit harcarsak. O yüzden kalkıyorum çünkü yatak müthiş. Kocaman bir balkonumuz var ve direkt olarak marinayı görüyor.
Ama işte evet burası enteresan.
Manzara gayet keyifli. Hemen ileride flyboard yapan birisi var görüyorsunuz. Bayağı da güzel yapıyor. Taklalar falan atıyor. Ben daha önce denemiştim. Tabii ki bu kadar profesyonel değildim. Tam denize girme havası ya. Acayip yakıyor güneş. Burada bütün oteli görebiliyorsunuz. Otelin avlusunu.
Hatta ne gerek var? Aylık 1 milyon dolar kazanıyorsun. Tamam mı? Aylık 1 milyon dolar kazanıyorsun. Dubai'ye gideceksin. 300 dolarlık otele mi gidersin? 10 bin dolarlık otele mi gidersin? 30 bin dolarlık otele mi gidersin? Öyle düşün. Götünü attım bu arada aylık 1 milyon dolar diye de. Yüksek ihtimal 10 kişinin 8'i 9'u 30 bin dolarlık otele gider. Sikine takmaz yani. Sen şu anki parana göre düşünüyorsun. <laughs> Ev satın alırım. Ya oğlum aylık 1 milyon dolar kazanıyorsun oğlum sen ne evi ya?
Otelimizin zaten şekli eminim bir yerlerde karşınıza çıkmıştır. Aşinasınızdır.
Ha orada ev alırım orada kalırım. Tamam eğer öyle demiş olabilirsin tamam.
Daha önce biz buranın aqua parkına gelmiştik yaklaşık 3 sene önce. Otel de gayet şıkmış, gayet keyifli bir otelmiş. Şu beni çok mutlu etti. Burada küvet var. Böyle küvetler beni çok mutlu etti, çok mutlu
Buna fantezi küveti diyoruz arkadaşlar. Genelde böyle pencere mencere de koyuyorlar. Hani sen yatakta <laughs> günaydın falan derken orada birinin böyle gelsene falan dediği an. Yani hani sürekli özel alanı diğer özel alanla birleştirme çabasıdır bu tasarımlar genelde. Hatta açıp kapatabiliyorsun. Gördüğün gibi. Sanki ben de amına koyayım her gün bunu yaşıyormuşum gibi anlattım. Mantıksız geliyor bana. Ya ben niye affedersin apış aramı keselerken, kıç aramı su tutarken nasıl seksi olabilirim ki yani? Ha ama seksapalite yükseltmek amaçlı duşa girdiysen o farklı olabilir.
mutlu etti diyorum ama sorun bana kaç tanesini kullandın diye sıfır. İnşallah bunu kullanabilirim. Burada tuvaletimiz var. Tuvalette böyle bir alan var.
Bu ne
Bunu şıp şıp defalarca konuştuk.
için?
Ya ben bunu anlayamıyorum ya.
Ya kıçını siliyorsun orada, buradan boku bırakıyorsun buraya oturuyorsun şıp şıplıyorsun ya. Ama bu tam o formda değil ya. Bunun bizim evlerdeki musluktan koymuşlar lan.
Ayaklarını yıkamak için
Belki evet. Ayak yıkamak için olabilir.
desem değil. Hani poponu yıkaman için burada bambaşka bir aparat var. Buna niye ihtiyaç duyuyorlar gerçekten anlamıyorum. Burada da duşumuz var.
Hayır, normalde bu abdest için olmuyor arkadaşlar. Amerika'da çok vardı bunlardan. İşte götü yıkamak için de o. Ona eminim. Bu farklı versiyon herhalde. Sorgulama. <laughs>
Evet, oda turumuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik ben birazcık
30 bin dolarlık oda değil baba burası. Bak çok net söylüyorum.
dinleneceğim. Şöyle gidiyoruz. Dinlendim, hazırlandım. Şimdi çöl macerası bizi
Aklımda deri bir soru var. Şimdi Meryem burada bu odayı çekebilmek için 30 bin dolar mı verdi yoksa sponsor mu?
bekliyor. Ne güzel çıkıyor şu anda. Let's go! Dubai çölleri bizi bekle.
Sponsor mu? Bence de öyledir. Ulan dur, otele bakıyorduk. Ne ara biz şöyle döndük ya? Otelin restoranına bakalım, 30 bin dolarlık otelin.
Hatırlıyorsunuz böyle bir maceram var. Bir vatoz balıklarını o yüzden çok seviyorum. Gelip gelip yanağımdan öpücük almışlardı hatırlarsanız.
Bence de öyle. Bu otelin en pahalı otası. Kral dairesi 30 bin dolardır geceliği. Bence Meryem'in kaldığı oda o değildir. Yani zaten 30 bin dolarlık oda değil oğlum. Yani az çok araştırsak, Booking'e falan baksak kral daireleri oluyor. Ev gibi oluyor. Villa gibi oluyor o odalar.
Ben de böyle bir tabak yaptım kendime.
<laughs> Haram, haram, haram.
Omlet, yeşillik,
Ben de yeşillikliyim.
patates,
Yok lan Dubai'de ya onların hepsi dana etidir ya.
ekmek.
Vejeteryan mı lan Meryem? Sen kıskandın gibi ya. Amına koyayım, niye kıskanayım ya?
Bir de tatlı olarak kendime pankek aldım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Limon ve nane suyu olduğunu görünce dedim ki ben bunu bir deneyeyim. Vücudumu temizlemesine yardımcı olur sabah sabah.
Ha, vegan mı? Ha.
Adam niye öyle bir hayvanlık yaptı?
Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? İlk olarak Burj Al Arab'a gideceğiz. Burj Al Arab bu
E oğlum bu kız az önce yedi, gömdü lan. Bütün Kore'deki ne kadar et varsa hepsini yedi. Nasıl vegan amına koyayım?
yelkene benzeyen bina. Daha önce oraya hiç gitmemiştim.
Bayağı yükseğe çıktık ha.
Tavuk ayağı yedi lan, doğru. <laughs>
Buranın kral dairesini gezeceğiz. Bu arada bu kral dairesini şu anda müzeye çevirmişler. Yani normalde burada ben kalmak istiyorum derseniz kalamıyorsunuz. O yüzden biz de turla bu odayı geziyoruz. Yoksa kalınıyor olsaydı biliyorsunuz ki rezervasyonu yaptırır kalırdık.
He, al işte bak.
Burada bir gece geçirirdik. Merak ediyorum bakalım nasıl olacak. Bu arada çok altın yıldızlar var her yerde gerçekten. Tam Arap kafası. Şimdi arkadaşlar sizlerle gerçek bir kral dairesi
Tamam, buraya 30 bin dolar verirsin babacığım bak. 30 bin dolar verir. Şu yıldız için 30 bin dolar veririm.
geziyoruz. İçerisinde mobilyaları da var. Buyurun isterseniz. Burada kalmanın bir gecelik bedeli 25.000 dolar.
30 veririm. <laughs> Bu ne ya? Tabii bak biz...
İçeriye girdiğinizde yine parlak renkler ve altın yıldızlar sizi karşılıyor. Ve iç dizaynında Çinli çok ünlü bir mimar tasarlamış.
Oo.
Aa, bu da güzelmiş.
Ay.
Benim odam olabilir, bu da tatlıymış.
Ay.
Renk olarak bana hitap etti. En çok da o yüzden bence benim hoşuma gitti. Pembe rengini severim. Ama detaylara doğru girdiğinizde leoparlar, altın varaklar, bu kadar çok deseni bir arada kullanmak da zor bir şey ama hani çok fazla göz yoruyor ya.
Bir yerden kaplan çıkacak şimdi.
Yoruyor. Bu ne böyle?
Evet, çok çirkin bu arada.
Burada hemen tuvalet var. Tuvalete gidelim. Tuvalet değilmiş. Pardon.
Oha.
Tuvalet diyerek büyük bir haksızlık ettim.
<laughs> Hamam.
Burası spa. Yerde halı var. Oo. Şu duşakabinin içine bakar mısın? Buraya gerçekten bayıldım. Arka planda resimler var. Bu resimler de insanın içerisini açıyor. Bir de buraya böyle köpük gibi bir şey koymuşlar. Çok beğendim burayı. Özellikle şu makyaj yapma alanı vesaire harika.
Nereye sıçıyoruz abi? Biz onu dur bir şimdi. Aa, şurada galiba.
Buraya gerçekten bayıldım. Arka planda resimler var. Bu resimler de insanın içerisini açıyor.
Aa, klozet buradaymış.
Bir de buraya böyle köpük gibi bir şey koymuşlar. Az önce gezmiş olduğumuz yatak odası kraliçenin, burası da kralın yatak odası olarak geçiyormuş. Birazcık daha sadeleşmiş bence tasarım. Çok daha bold renklere gidilmiş. Daha bordo renkler kullanılmış. Yatak dönüyor. Niye dönüyor ki bu yatak? Anlamı ne? Ah, anladım bak. Kralın diyelim ki tuvaleti geldi, tamam mı? Buradan inip dolaşarak tuvalete gitmek yerine oradan iniyorsunuz ve kapı
Ya. <laughs> Gitsin yatağın ortasına delik açsın anasını satayım. Yatağa sıçsın direkt. Şuradan dönmekle böyle çıkmak arasında ne fark var ya?
çok daha yakın bir hale geliyor. Benim teorim bu. Allah elden ayaktan düşürmesin diyelim be. Şuradan yürüyüp tuvalete gidebiliyoruz ya. Şimdi
Bence o manzara ile ilgili ya. Yani ya biraz da bu tarafa bakarak yatalım falan.
de tuvalete doğru gidiyoruz. Bence kraliçenin banyosu çok daha güzeldi. Yine altın varaklardan zaten uzaklaşılmamış. Üst katı bitirdik. Alt kata gidiyoruz. Alt kattaki odaları gezeceğiz.
Şimdi de yemek odasına geldik. Masanın dizaynını çok güzel yapmışlar.
Oo, yuvarlak masa şövalyeleri.
Ortadaki çiçekler çok şık duruyor. Özellikle ben buranın tavanına bayıldım. Kocaman değil mi bu
Dünyaca ünlü bir mimar yapmış burayı. Senin gözünün ayarını seveyim. Yani tamam hani kültüre uygun yapmaya çalışıyor da çok çirkin. Şu koltuklar çok çirkin değil mi abi ya?
sandalyeler?
Sandalyeler.
Kim oturuyor buraya ya? Bu kadar önemli benim arkadaşım yok. Hani böyle bir sandalyeye oturacak bir arkadaşım yok. Buradan içeriye girdiğimizde sizi altın varaklı bir televizyon karşılıyor.
Baksana abi şuraya ya.
Gördüğünüz gibi burada
Sen ne anlarsın abi? Vallahi kusura bakma kardeşim. Kraliyet ailesinden Harakoro Kotokoto 0606'nın chatte olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim.
kocaman bir televizyon var. Yine aynı şekilde oturma grubu sarı ve kırmızı renklerini yoğunlukta kullanmışlar. Ve tabii ki yine altın varak her yerde, tavan hoşuma gitti. Burada da güzel bir manzara var. Bu odada kalmak ister miydim Meryem diye sorun. Kalmak isterdim. Niye istemedim? Yani içimi biraz kapattı. Benim tarzım değil, onu söylemem gerekiyor. Çok kalabalık, hani lüks, şaşalı. 25 bin dolar verdin diye birazcık göze sokmuşlar lüksü. Daha böyle minimal tasarımlar beni daha mutlu ediyor arkadaşlar. Dünyanın ilk 7 yıldızlı otelinin kral dairesini gezdikten sonra otelin altındaki restoranda yemek yedik.
Bak o olayı çok seviyorum. Tam terimi adı ne bilmiyorum ama. O böyle havuzda yattığın zaman o denizde böyle ayağının altında olacak, sıfır gözükecek. O çok güzel bak o.
Daha sonra harika bir manzara eşliğinde güzel bir masaj yaptırdık. Bu arada masaj salonuna gidemeyenler için harika bir üründen bahsetmek istiyorum.
Sonsuz havuz.
Foreo Luna Body 4.
<laughs> Masasına gidemeyenler.
Foreo Luna Body 4
Böyle alıyorsun bunu, bu kendin <laughs> şuralarını böyle <laughs> sıvazlıyorsun baba.
ne diye sorarsanız T sonrası yaklaşık. Dolayısıyla eğer bacak çok daha mükemmel de Burj Al Arab'ın içerisinde bir masaj salonu, içinde kale sesi
Ha yok, direkt kendisiymiş. <laughs> Anne! Efendim! Şunu bir masajla buraya.
var. Oh, çok rahatladım.
Meryem'in videosunda gördüm.
Kaçarız. Çok güzel bir uzak doğu restoranına geldik.
Oo, buranın konsepti güzelmiş.
Daha çok Japon restoranı gibi Japon yemekleri var ve arkamda da hem Burj Khalifa var hem de iki tane sumo. Gördüğünüz gibi Burj Khalifa'yı tutmaya çalışıyor. Çok güzel yapmışlar.
Çift taraflı bant al, duvara yapıştır tam sırt hizana. Duştayken böyle sürekli şu şekilde yukarı aşağı, sağa sola kendine masaj yapabilirsin. Yalnızım yalnızım diyorsunuz, çözüm üretin. Arkaya yapıştır. İşte atıyorum sonra aşağı indir onu, kıç bölgesi. Biraz daha aşağı indir, bacak bölgesi. Sürekli sürtünerek duvara kedi gibi o masajı yaptırabilirsiniz. Hem de bedava.
Güzel düşünülmüş bence.
Kendimi böyle hayal ettim.
Yediğimiz yemekleri size gösteririm. Çoğunu yedim ama. Yine yemekleri yedikten sonra videoyu açtım.
Aynı zamanda bu restoranın şefi Türkmüş. Çok güzel bize ikramlar gönderdi. Videolarımı da izliyormuş. Çok mutlu oldum. Ayrıca o yüzden bahsetmek istedim burada.
Oo.
Bugün çok yoruldum demeye bence hakkım yok. Çünkü çok güzel bir spa session'ı yaşadım. Akşam üzeri gitmiş olduğumuz restoran da çok güzeldi. Şova
<laughs> Hayırdır oğlum ya, triplere bak.
bayıldım ama.
Müşteriye atar yapan samuray.
Yemeklere, tatlılara, her şey çok güzeldi. Yarın güzel bir etkinlik var. Şimdiden söyleyip spoiler vermeyeyim. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar kahvaltıya iniyorduk. Asansör bozuk olduğu için merdivenleri kullanıyoruz. Bu ne ya böyle? Nereye çıktık? Evet, çıkış. Allah Allah, herkes bizi karşılıyor. Bugün çok güzel bir etkinliğe katılacağız.
Selamlar.
Dün akşam sürpriz olsun demiştim. Daha fazla içimde tutamayacağım. Söylüyorum tek.
<laughs> Çocuğa 7 yıldızlı otele gitmişim amına koyayım. Asansör bozuk. Beni yemekhaneden <laughs> soktular. Olabilir oğlum, ne olacak?
Bugün helikopter gezisine çıkacağız. Hayatımda ilk defa helikoptere bineceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Dubai'yi bir de yukarıdan göreceğiz. Çok fazla üst katlara çıktık ama helikopter bambaşka olacak. O yüzden çok heyecanlıyım.
Oo, helikopterler falan ha. Fena ama ha. Yani harbi çok nizami doldurum yapmışlar. Abi bir ara sen de böyle şeyler yapman yok mu? Yok. Ne yapacağım oğlum ben burada? Belim tutulur ya.
Nasıldı Temmuz?
Güzeldi. Güzeldi.
Güzeldi, keyifli bir aktiviteydi.
Şimdi de Selavi diye bir yere geldik.
Restorana geldik.
Restoran lüks bir yere geldik. Görüyorsunuz. Bir sürü ödülü var.
Baba ben böyle tanıtamam size yani. Ben sıkılırım orada. Ben abuk subuk şeylere yoğunlaşırım. Ne bileyim mesela az önceki o vardı ya böyle atar yapan sahnedeki adam. Ben ona o kısmı koyarım ben, anladın mı? Ne aramına koyayım? 30 bin dolar vermiş. Ne şekil şükür ne kesiyorsun beni? Ya derim ki yani biz Dubai'deyiz, sen ne yapıyorsun burada falan derim. Benim tarzım olur işte. Orada mesela yemek yiyor ya. Dondurma yalama kısmı işte dışındaki sosu. Ben mekan çekemem.
Thank you. Arkadaşlar helikopterlerden restoranlara. Bu arada şoförümüz şöyle bir şey söyledi. Normalde Dubai'ye senede maksimum 2 gün yağmur yağıyormuş ve şu anda bulutlar geldi. Yağmur yağacak gibi gözüküyor. Dubai'de yağmur görürsek bence bayağı şanslıyız. Göstereyim size durum. Dubai'yi hiç böyle görmemiştim. Hep genelde hava çok açık oluyor. Günlük gülistanlık oluyor. Burj Halifa'yı kadraja alamıyorum. Bakın normalde böyle çekiyorum. Bu binalar da gayet yüksek fakat Burj Halifa'nın yarısı çıkıyor. Manzarada arkadaşlar ne yapıyoruz?
Ne yapacağız?
Dünya Kupası coşkusunu yaşıyoruz. Hiç de umurumda değil aslında. İşim var. Bu beni çok mutlu ediyor. Hatta birisi geçen gün DM'den yazmış. Meryem <laughs> manifesting yapmanın en büyük örneği diye. Çok keyifli bir seyahatti bence. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır bu videoyu izlerken. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi